Evet dostlarım, arkadaşlarım, bugün ikinci uçumumuzu yapacağız. Bir de akşamüstü yapacağım. 3 defa uçuracağım. Yine ikili ikili uçurmaya devam. Arkadaşlar uçum olmadan hiçbir şey olmaz. Uçum yapacaksınız. Zaten kendileri kalkıyorlar hemen. Hiç zevkle uçuyorlar, zevkle. Uçum olmadan kuş bakmanın bir anlamı olmaz arkadaşlar. Burada seslenmek istiyorum. Masada kuş uçuranlara, alıp tavuk gibi bakacağınıza onları böyle uçuracaksınız arkadaşlar. Bakın gittim arkadaşın Bursalarını uçurdum. Videolarını izleyin. Çok güzel kuşlar. Aslında iki tane alıp benim kuşları daha da yukarıya çıkartabiliriz. Benim kuşlar söküldükten sonra yukarıya atar kendilerini arkadaşlar. Bakın yine yükseliyorlar ama söküldükten sonra havaya başla birlikte daha da yukarı gidiyorlar. Ve teke aldıktan sonra gökyüzüne çıkıyorlar. Tek başına uçuyorlar hayvanlar ve dolaşıyorlar her yeri. Şu gördüğünüz her yeri dolaşıyorlar. Atımını falan filan izleyebilirsiniz. Yani atımları, gelmeleri, gitmeleri var. Mevcut kuşlarımda. Ama o Bursalar arkadaşlar, düşünün. Yeni çıkardığınız yavruyu alıp yukarıya çıkardığını farz edin. O kuş yukarıda açar kendini. Göğüsleri havayla dolar böyle. Ciğerleri şişer. Açar yani kendini. Boşaltır. Ondan sonra düşünün ki o kuş sıka da girse toparlar kendini. Yukarıda zaten güçlendirecek kendini, bir de ciğerini de açacak. Bu ikisi biraz zor gidecek taklaya gibi gözüküyor. Diğerleri taklayı çevirdi. Zorlayacağız biraz bunları arkadaşlar. Sabahtan beri yani kaç gündür hiç zorlamıyorum. Artık zorlamanın zamanı geldi bunları. Çünkü Zorlamadan uçmayacaklar. Yani 7 gün 8 gün oldu bugün uçurmaya başladığımız. Öyle 2 dakikayla 3 dakikayla gelip konmasıyla olmuyor artık. Uçması lazım. Özellikle bunların, çünkü ötekilerin taklaya çevirdiğini görebiliyorum. Bunların takla çevirdiğini görmüyorum. Bunlar çat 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 yapıyorlar. İkisi de kızmış sanırım. Kızgın hayvanı uçurduğun zaman bakın gördünüz mü? Çat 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 yapıyor. İkisi de kızmış bunların. Ya da dişi erkeği ayıralım arkadaşlar. O zaman kızmazlar. Erkekleri buraya koyup dişileri buraya koymam lazım. Tam tersini yaparsam orada bir tane erkek var. Hem o eş bozar hem de o erkeğe giderler dişiler. O yüzden dişileri bu tarafa, erkekleri bu tarafa alabilirim. Daha iyi olur. Neredeler? Buradalar. Uçması lazım arkadaş. Bak atıyorlar, geliyorlar. Rüzgar da var. Rüzgarın şeyiyle birlikte. Zorlayacağız artık. Yavaş yavaş nefes açılması lazım. Karınları tok. Bakın yaklaşık 5 dakika oldu video açalım. Bunlar da yaklaşık 4 dakikadır havada. Bugün en az 10 dakika uçuracağım bunları. İyice yorulsunlar. Şöyle bir atmaca gelse yükseltir onları da. Başlayacak, başlayacak. Bir iki yer bel kırsalar başlayacaklar.
Yavaş yavaş zorlamam lazım arkadaşlar. Açmam lazım bunları. Yaklaşık 3 aydır yatıyorlar. 3 aydır yattıkları için ister istemez hayvana kanatları tutulur yani. Fazla uçmak istemezler. 3 ay önce uçurduğumda bunlar yaklaşık 15-20 dakikayı deviriyorlardı. Toplu uçtuklarında 15-20 dakika rahat uçarlardı. Günde de 4-5 defa kadar kaldırıyordum. Yani günde en az ortalama bir saat kanat sallıyorlardı. Ama 3 ay yatırdık bunları. Kanat, kuyruk, tüy değiştirdi. Şimdi 8 gündür uçuruyoruz. İster istemez hayvan daha adapte olamadı. Evet arkadaşlar, zorluyoruz bakın. Artık iyice şiştiler. Bir tur daha alsalar ondan sonra bakın. Yoksa gidip başka yere konabilirler. O yüzden fazla da zorlamayacaksınız. Ya işte ne kadar zorlarsan zorla da gidip konsunlar sıkıyorsa. Başka yere kondurduğunuz an bu dönemde özellikle olayı bitirdiğiniz andır arkadaşlar. Bu dönemde başka yere kondurduğunuz zaman olayı bitirdiğiniz zamandır. Bütün emeğiniz, bütün şeyiniz boşa gider. Haberiniz ve bilginiz olsun. Şimdi bakın bir şey geldi sanırım. Yükseldiler. İyi oldu. Evet, kargalar gelmiş. Bu dönem çok önemli bir dönem arkadaşlar. Şöyle 10 dakika, 15 dakikayı, 20 dakikayı tamamladıkları zaman eğer ki o zamana kadar bir yere attırmazsanız bir daha kolay kolay bir yere atmaz arkadaşlar. Yorulmaz da. 15-20 dakikayı deviren kuş sıka da girse gelir buraya konar arkadaşlar. Önemli olan 15-20 dakikayı devireceksiniz, devirteceksiniz ki bakın bayağı da uçuyorlar. Kaç dakika oldu? Yaklaşık 8 dakika oldu. Ayaktalar.
Artık yavaş yavaş konabilirler. Hepsini 8 dakikalık videolar, 9 dakikalık videolar halinde yapacağım arkadaşlar. İkili ikili uçuracağım. Evet, geldi, kondu. Bakın hiç ağızlarını açmadılar bile. Çünkü yorgun, yani yorulmuyorlar kuşlar. Hava sıcak olmasına rağmen hiçbir şey yok kuşlarda, bakın. Arkadaşlar buraya 3 tanesini kaldıracağım. 3 tane kuşumu kaldıracağım şimdi. 3 taneyi kaldıracağım arkadaşlar. 3 tane yavruyu da sonra bir grup yapacağım. Çünkü yavru ötekisini kondurmaya çalışıyor. Onu uçurmam lazım. Yavruyla eşlediğimiz için. Yavruyla eşlediğimiz derken grup yaptığımız için, uçum kuşu yaptığımız için yavru onu aşağıya çekiyor. Diğerleri onları yukarı çıkaracak. Onlar da ona ayak uyduracak. Üçü zaten 6-7 aylık kuşlar. Onlar uçmuşlar zamanında. Üçü de taklayı çevirdiler zaten. Bu dönemde ikili üçlü uçuracaksınız arkadaşlar. Bunları da zorlayacağım. Bunları da zorlayacağım arkadaşlar. Bunları da zorlamam lazım. Yoksa nefes açmayacaklar. 8 gün oldu bakın. Hala 3-4 dakika tur atıyorlar. 3-4 dakika ile olmaz. En az 10 dakika. Haftaya da en az 20 dakika uçmaları lazım. Aşırı rüzgar var. Rüzgar da yoruyor kuşu. Yukarı atsalar kendilerini hem oyununu daha çabuk açacaklar. Bakın üçü de taklaya dönmüş. Gördünüz mü? Ne güzel oyun yapıyorlar.
Şöyle bir karga marga gelse. Biraz uzun bir video olacak arkadaşlar. Ama iyi olacak. En azından yükseldiler bayağı arkadaşlar. Bu saatten sonrası Allah yardımcıları olsun. Çünkü <laughs> yüksek uçan kuşu atmaca daha çabuk alır. Arkadaşın iki tanesini yemiş. Gösterdik bir tanesini nerede yediğinde. Video izlerseniz Bursalardan bir tanesini. Kusura bakmayın. Bakın atmaca geliyor sanırım. Gerçekten de atmaca. Evet, atmaca arkadaşlar. Resmen konduracağım. Bakın oradaydı atmaca. Bildiğin atlamış geliyordu. Kuşlar gelince. Bakın arkadaşlar, fizik kalitelerine bakın. Fizik boylarına bakın kuşların. Kuş çok uzun olmayacak. Çok yapılı olmayacak. Hepsi standart arkadaşlar, bakın. Bunları da salacağım. Bunları da artık alışması lazım artık yavaş yavaş. Şimdi gideceğim. Çam iğnesi alacağım. Bunları da buraya adapte etmemiz lazım. Evet, bu susami yaklaşık burada 1, 2, 3, 4, 4 tanesinin annesi ve babaannesi.
Bir tane de içeride yavrusu var. 5. Bakın dediğim sabahki videomda bahsettiğimi anladınız mı şimdi? Bakın nasıl toprak yiyor. Cıvık sıçıyor dedim ya. O aslında ishal değil arkadaşlar. Sakın ishal diye kuşlarınıza ilaç vermeyin. Toprağa ihtiyacı olduğu için, taşa ihtiyacı olduğu için o şekilde sıçıyor. Size her zaman şunu söylüyorum. Kuşunuzun dilinden anlayın. Kuşunuzun dilinden anlamazsanız o sizin dilinizden hiç anlamaz. Siz eğer ki şu kuşa ishal diye gidip de ilaç vermiş olsaydınız kuşun metabolizmasını bozmuş olacaktınız. Kuş yaklaşık 2 haftadır kapalı bir alan içerisindeydi. Kapalı bir alan içinde olduğu için ota, taşa, toprağa ihtiyaç duydu. Bakın şu anda yavrular da yayıldı. Ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Ama onların da elektrota ihtiyacı var. Uçan kuşun her zaman elektrota ihtiyacı var. Evet, dediğim gibi arkadaşlar kızmış ve ön tepeye eş kapmış sanırım. O erkek. Şu babaları, şu beneklilerin babası bu. Susami ile eş vuracağım. Susami de bıyıklı, ön tepe sivri gibi bir şey. O da aynı. Muhtemelen yavruları bu şekilde atacak. Bakın nasıl hemen içeriye giriyorlar, gördünüz mü? Çok efsane bir kuş. Ona güzel bir yani eş bulana kadar beyazı vurdum. Beyazı sert attılar. İkisi de sert çünkü büyük ihtimal. Hadi girin içeri. Hayır, gir içeri.
Şu yavruları sokmadan o girmeyecek arkadaşlar. Şöyle az bir şey yem alacaksınız. Çok güzel bir erkek ya. Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir erkek. Ki keza yavruları da öyle. Beyazı da eminim devam ettirseydim o şekilde yavrular olacaktı. Devam ettirmedik. Sırf çok büyük yavrular attığı için ben büyük yavruları sevmiyorum. Yani büyük yapılı kuşları fazla sevmiyorum. Bakın ikisi de ne kadar yapılı. İkisi de çok güzel yavru bakıyorlar. O yüzden altlarına süreceğim. Belki yavrularını alırım. Uçururum, tekrar denerim. Tekrar derken bir defa denerim. Çünkü Susami'yi biliyorum. Susami'den çok yavru aldım. Susami soyu sopu yaklaşık 5 senedir bende. İşte işteye getirdim ben bu kuşu buraya kadar. Altını üstünü, sağını solunu, anasını, dedesini, ninesini hepsini biliyorum Susami'nin. Hangi kuşu vursam aşı kuşu derler ya, o şekilde bir kuş benim. Dumanlara vurdum. Bir sürü dumanlı aldım. Beyaz aldım. Çok güzel oynuyor. Çok bol taklalı. Altından gelen kuşlar çok çok bol taklalı geliyor. Göreceksiniz hepsini. Uçurduğum zaman taklaya girsinler. Aşırı taklalı yani. Ama sıkıntıları erken söktüğünüz zaman yığılıp kalıyor. Erken sökmeyeceksiniz, geç sökeceksiniz. Ve gökyüzünden aşağı indiremezsiniz. O kadar da yukarıda uçuyorlar. Beyazı çünkü uçurdum. Uçurduğum için biliyorum beyazı. Denedim beyazı. <coughs> O yüzden. Arkadaşlar haddinden fazla uzun oldu bu video. Şöyle veda edelim. Maşallahınızı alırım arkadaşlar. Beyazı da gösterelim arkadaşlar. Beyaz da Susami'nin öz kızı.
İnşallah beyaz atacak bunlar. Çok büyük ihtimal erkek çıkacak inşallah. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Belki bir video daha atarım sonraya doğru. Bir kere daha uçururum. Görüşmek üzere.